Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ve hemen fark ettiyseniz kaşlarımı almadım daha. Pazartesi mi pazar mı bugün? Ben pazartesi dedim galiba, değil mi? Arkadaşlar pazarmış, ben işte hayattan haberim yok benim. Ama ben zaten pazarla pazartesiyi karıştıran bir insanım. Siz de öyleyseniz bendensiniz. Arkadaşlar ben bugün saat 8'de kalktım. Selen'le ilgilendim. Bu arada böyle konuşurken şey yapacağım. Selen'in biraz ek gıdasını hazırlayacağım. Bakın dün ben yatmaya gittiğimde gece Savaş kendine sucuklu yumurta yok sucuklu yumurta diyorum, yumurta yapmış. Böyle bırakıp gitmiş. Erkekler işte ya, erkekler. Erkekler. Ben şimdi arkadaşlar Selen'in ek gıdasını hazırlıyorum. Bir de ben ne anlatıyordum? Kaşlarımı alacağım dedim, kendime bakacağım dedim ama yapamadım. Onu da boş verin. Bugün sabah 8'de kalktım, Selen'le oynadım, bir YouTube videosunu editledim. Öyle bayağı bir uykum var ama bugün gerçekten dedim ki saat ön ne ya? <laughs> Saat 10'da yatacağım dedim. Yani kesinlikle bugün saat 10'da uyuyacağım. Tabii ki konuşuyorum da büyük konuşuyorum. Bu arada ekmek. Savaş dün bana yani dışarı çıktığında ekmek aldı. Ekmeği unutmuştum. Bu arada arkadaşlar kurutma makinesi, çamaşır kurutma makinesi. Savaş dün baktı ama almak istediği yerler işte kapalıymış. Saat 4'te kapatıyorlarmış. Onlar erken kapatıyormuş. Hangi alışveriş şeyi ise bilmiyorum. Ve o yüzden alamadı. Ama bana dedi ki yarın alacağım dedi. Yani pazartesi alacağım dedi. Bakalım gelecek mi? Bakalım, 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 bakalım. Bugün Selen'e ne yapalım? Bugün bence Selen'in en sevdiğini yapalım arkadaşlar. Yapalım ya. Bugün yesin benim kızım ya. Bugün kabak. Ondan sonra kabak. <laughs> Patates ve kuskus ekleyeceğim. Kuskus yani kısır gibi oluyor. Aynen onu ekleyeceğim. Bir de öyle bir denesin. Ama kuskusu zaten yani kısır çok az bir şekilde koyuyorum. Öyle bugün öyle yapacağım. Sonra Savaş'a değişik bir şey yapacağım. Ben diyette olduğum için yiyemem onu. Ama Savaş... Ama sen yersin.
Sen yersin. Ben zayıflarım ama sen zayıflayamazsın. <laughs> Yemek hazırlarken Savaş burayı düzenliyormuş. Selo şimdi burada sallanıyor. Değil mi annem? Baba ne açmış sana? He. Arkadaşlar televizyonu her zaman öyle aç, arkamdan alıyor şimdi. Keşke göstereyim senin kendine. Ne diyecektim? Aslında şey yapmıyoruz arkadaşlar. Her zaman televizyonu böyle açmıyoruz. Ama bazen oluyor. Zaten ileride de olacak. Kendimizi şey yapmıyoruz yani. Gıdayı hazırladım. Sadece haşlanmasını bekliyorum. Ondan sonra şimdi yani ondan sonra dediysem şimdi bizim kahvaltımıza geçeceğiz. Bugün Savaş'a şey yapacağım. Tost böyle ondan sonra sucuk, peynir falan koyacağım. Fırına atacağım. Savaş onu yiyecek. Ben de kendime diyet için o kahvaltımı hazırlayacağım. Onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce ona televizyon. İlk önce bir suyu doldurayım. Yumurta haşlansın. Sonrasında hep birlikte oturacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar bu Savaş'ın kahvaltısı. Bu da benim kahvaltım. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, böyle yemeğimle başladım bile. Burada soğan, havuç, kırmızı biber, burada da tavuk ama mikserden geçirdim. Öyle şimdi galeta unuyla yumurtayla birlikte hepsini karıştıracağım. Bir dakika, bir hazırını göstereceğim size. Savaş alnıma ne yapıştırdı? Şimdi soruyorsunuzdur kesin bu ne diye. Şu an o kadar kötüyüm ki başım ağrıyor, gözlerim ağrıyor, buralarım hep tutuldu. Zaten dün yatmaya gitmeden önce çok kötüydüm.
Anlasana.
Şimdi biz bunu yeni keşfettik ve şimdi kendimiz deneyeceğiz. Şimdi ben bir test edeceğim, bakalım nasılmış. Bir şey daha oldu, canımı gerçekten çok sıktı. Bana bir şeyler oluyor. Bir şey daha oldu, çok canımı sıktı. Galeta unumuz yok. Ve eti resmen şey haline getirdim. Küçük küçük şey haline getirdim. İşte makineden geçirdim, gördünüz zaten. Sen şunu alıp takar mısın lütfen? Bir de Selena sen bak. Eğer uyanırsa. Ne diyecektim? Şimdi kız kardeşime yazdım. O da Viyana'ya doğru gidecekmiş galiba. Bana şimdi galeta unu getirecek. Onu bekleyeceğim. Bu arada pilavımı yaptım. Şimdi gideceğim, vallahi uzanacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi değilim. Başım çatlıyor. Allah, Selen uyandı. Aşkım ellerinden öper. Ben uzanacağım. Arkadaşlar ben yemeğe çoktan başladım bile. Maalesef galeta unum yoktu. Kız kardeşimi bekledim ve çok geç oldu. Hemen hızlıca her şeyi hallettim, yapmaya çalıştım. Bakın böyle köfte tarzında yaptım. Yanında da pilav yapıyorum. Şimdi bu arada pilavımı yaktım arkadaşlar. Pilava başlamıştım, yaktım. Resmen koltukta dalgınlığıma geldim. Her neyse. Burada da cacık hazırladım. Böyle kız kardeşim de bizimle yiyecek. Şimdi masayı bir hazırlayacağım ben. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar en son neredeydim, nerede kaldım hiç hatırlamıyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Selen'i aslında yatırmaya götürdüm. Ama baya böyle oynamak falan istedi. Dedim ki gel o zaman yarım saat daha şey yapayım. Ve dedim ki hani o ara evi gerçekten tümden bir toparlayayım, her şeyi halledeyim, bitireyim. Ki Selen uyumaya gittikten sonra ben artık bir uzanayım. Böyle kaşlarımı alayım, bir duşumu alayım, bir böyle bir tertemiz olayım. Hani ben de bir kere akşam keyfi yapayım. Çünkü gerçekten uzun zamandır oturma odasında oturup keyif yapmadım arkadaşlar.
Şimdi ilk önce bir oturma odasına el atmak istiyorum. En son olarak mutfağa el atmak istiyorum. Mutfak zaten bomba patlamış gibi. Ah, hepsini hemen halletmek istiyorum. Kendime yarım saat veriyorum. Ondan sonra zaten Selen'i yatıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar aklıma geldi. Bilmiyorum fark ettiyseniz gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Allah şükürler olsun. Ondan önce bayağı bir başım ağrıyordu. Yani o şey galiba etkisi oldu. Çünkü savaşta yaptı. Savaşta kötüydü. Ve ikimiz böyle bayağı bir canlandık. Allah'a şükürler olsun. Şimdi iyiyim, daha iyiyim. Gerçekten şu an bütün evi tertemiz yapabilirim. Yani o kadar motivasyonum var.